Sen bu delikanlıyı bayağı beğenmişsin anlaşılan.
Bana gençliğimi hatırlattı. Gözü pek ama zeki. Aptal cesareti yok. İskender'e işte böyle adamlar lazım.
Bu televizyonların anlattığı mesele neymiş?
Bu çocuk askerliğini yaparken mülteci bir aileyi boğulmaktan kurtarmış. Kurtardığı çocuğun adı da Ömer olunca medya üstüne atlamış tabii.
Böyleleri kolay biat etmez. Sabırlı olmak lazım. Ki o da İskender'de yok. Sabırlı olmak için olgun olmak lazım.
Sabır bende var. Ben bu delikanlıyı yetiştirip pişirip İskender'e yoldaş yapacağım.
Ahmet Bey, misafiriniz geldi.
Semacığım, Turan Bey bizim çok yakın bir aile dostumuz. Tatar gelene kadar bir kahve ikram etseydin. Artık sen de aileden sayılırsın. O yüzden eve girip çıkan dostlarımızı tanımanı isterim.
Tabii.
Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Sen benim işime karışma.
Alo Ömer, sen misin?
Benim Berrin, merak etme, iyiyim.
Neredesin? Konuşabilecek durumda mısın? Polisi ara hemen, telefondan yerini bulabilirler.
Berrin, polislik bir durum yok. Deniz fenerinin orada buluşalım. Tamam.
Nasıl yani? Tamam, bekle orada, ben hemen geliyorum.
Nereden buldun bunu?
Kaynak sağlam. Endişe etme. Tanıyor musun?
Tanımıyorum. Asıl canımı sıkan da bu. Tanımadığımıza göre ya çok derin ya da istihbarattan değil.
Çok derin Turan. Eğer bu adam Halife Devleti örgütünün en önemli adamlarından birini sessiz sedasız alıyorsa istihbaratçı olmaması imkansız. Özel bir birim mi kurdular acaba?
Her şey olabilir. Araştırıp öğreneceğiz. Yarın Ramiz Paşa'yı ararım. Asker kökenliyse o bilir. Güler nasıl?
İyiyim diyor, renk vermiyor ama iyi değil.
Şu İsviçre'deki doktora gönder artık.
Söyledim, dinlemiyor.
Bir şeyler öğrenir öğrenmez ararım.
Sağ ol Turan. Gevaşlı'yla Harbi daha fazla tedirgin olmadan bu işi bir an önce halledelim.
Çok şükür. Aklım çıkacaktı. Ne yaptılar sana? Kim bu adamlar?
Berrin bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Tatar Ahmet'in adamları mı?
Bak en son sana doğru yürüyordum. Başıma bir şey geçirdiler. Daha sonrası yok.
Nasıl geldin buraya?
Onlar getirdi herhalde.
Nasıl hatırlamazsın Ömer? Boğazına ne oldu?
Berrin keşke diyebileceğim bir şey olsa.
Tamam. Senin iyi olman yeterli. Şimdilik. Yarın konuşuruz bunları. Sabah belki hatırlarsın.
Annem merak etmiş. 10 kere aramış kadın, eve gitmem lazım.
Ben onlara bir şey uydururum, merak etme. Sen böyle gitme eve. Sabahta boğazlı bir kazak falan giyersin. Kimse farkına varmaz.
İyi ki varsın.
Sen de.
Uyutmadınız, midem kaynadı.
Ne kadar rahatsın Mustafa. Ben oğlan elden gidiyor diyorum. Sen uykun bölündü diye konuşuyorsun.
Enise, sen beni deli edeceksin. Nasıl elden gidiyor? Alt tarafı bir yemek yemişler ya.
O avukat kadın böyle böyle girecek oğlumun kanına. Bilmiyor muyum ben?
Fesubhanallah.
Hayırlı geceler.
Nerede kaldın oğlum, merak ettik. Babanın gözüne uyku girmedi.
Geldim anne, merak etme.
Kiminleydin?
Baban sordu oğlum, ben de bilemedim.
Eminim babam sormuştur.
Ya şu işlerinize beni alet etmeyin ya. İyi geceler oğlum. Allah rahatlık versin. Çünkü annen rahat vermeyecek.
İyi geceler baba. Anne yorgunum. Yarın konuşalım ha.
Ne yaptın ki yoruldun oğlum?
Ne mi yaptım? Ya gittik yemek yedik anne, o ne biçim soru?
Heh, büyüdünüz ya, artık size soru falan sormayalım öyle mi?
Öyle mi dedim ben?
Bırak oğlum bırak. Annen senin için endişelenmiş, üzülmüş. Hiç umurunda mı senin?
Onu bunu bırak da. Allah aşkına derdin ne senin? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben oğlumun ne olduğu belirsiz kadınlarla gezmesini istemiyorum.
Berrin benim arkadaşım. Bir daha böyle konuşursan bu eve girmem.
Yat sen yat. Yat Mustafa. Oğlan elden gitti. Anası da isyankar oldu.
Enise, eğer biraz daha uyutmazsan vallahi de billahi de gidip kızı anasından isteyeceğim ona göre ha.